Her geçen gün eriyen alım gücü ve market reyonlarının önünde kara kara düşünen yurttaş. Tencerelerde artık kırmızı et kaynamıyor.
Oo, et rüyamda da görsem inanmam. Çok pahalı et nereden? Geçen de geldim buradan kazınmış kemik aldım da koydum düdüklüye çorba yapıyorum. Hiçbir şey yok üstünde, sade kemik.
Fiyatlar pahalı, alamadık.
En son ne zaman et yediniz?
Et yemeyeli bayağı oldu.
Uzmanlar haftada iki kez et tüketin diyor ama vatandaş en son ne zaman et yediğini hatırlamıyor. Bırakın haftada iki kez yemeyi, ayda bir kez et tüketirse kendisini şanslı hissediyor.
Bir kilo almasa yarım kilo alacağız, idare edeceğiz. Pahalı da olsa ne yapacağız? Alıştık.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz? Et alabiliyor musunuz?
Alıyoruz ya, ne yapalım? Bütçemize göre alıyoruz. Dediğimiz gibi aydan aya alıyoruz yine bir kilo iki kilo kıymamızı alıyoruz yine.
100 lira olmuş kestane yani, alınacak gibi değil ki.
Ya ucuz değil.
Peki et fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
O uçuk
Kasapta 190 lira.
Ne 190, 200 liraya aldım geçen gün.
Ha bak, Gitmediğim için de 190 lira. Ta aşağıdaki kasaba gidiyoruz, oradan alıyoruz 130 liraya sıraya girip de.
Araştırıyoruz
En son ne zaman aldınız et?
En son geçen hafta aldım en son. 200 liradan aldım bir kilo. Yani o da ihtiyaçtan alıyorsun.
Vatandaş evine et götüremiyor, üretici kan ağlıyor. İthalat sopasıyla çiftçi mağdur ediliyor. Ziraat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Fevzi Çakmak, uygulanan yanlış politikalar yüzünden çiftçinin emeğinin karşılığını alamadığını, böyle giderse Türkiye'de çok ciddi bir hayvancılık sorunu yaşanacağını söyledi.
Üretici kan ağlıyor, zarar ediyorum diye üretimden uzaklaşıyor. Tüketiciye sorduğunuzda et fiyatları çok yüksek, ulaşamıyorum, alamıyorum, evime et götüremiyorum diyor. Bu bakış açısıyla iki tarafı da baktığınız zaman iki taraf da haklı aslında. Üretici kendi açısından haklı çünkü sürekli artan bir girdi maliyeti ve bu girdi maliyetinin altında ezilen bir üretici ve çiftçi kesimi var. Diğer taraftan tüketici haklı, maliyetler karşısında kendi ciddi anlamda gelir seviyesinin düşmesi enflasyonist ortamda ve ete, süte, süt ürünlerine ulaşamayan bir tüketicimiz var karşımızda. O yüzden de bu anlamda her iki kesim de haklı aslında. Bir yandan da ithalat sopasıyla üreticiyi fiyatları aşağıya çekmek yönünde baskılayan bir politika var. Bu aslında ithalata dayalı politikalar bugünün politikaları değil. Yaklaşık 13 yıldan beri bütün bakanlar döneminde ele alınmış. Ne zaman ki çiftçi kar elde edebilir hale geldiğinde bu politikalarla, ithalat rejimiyle içerideki piyasalar fiyatlarını düşürerek Çiftçiyi mağdur eden, çiftçiyi zarar eden bir duruma getirilmiş ve bu şekilde de çiftçi tarımdan uzaklaştırılmış maalesef. Bunun çözümü ithalat değil, bunun çözümü girdi maliyetlerini aşağıya çekecek, çiftçiyi tarımın içinde tutacak doğru destekleme politikalarını uygulayacak, kısa, orta ve uzun vadeli politikalar oluşturarak çiftçinin kazanacağı bir model, diğer yandan da tüketicinin de ürüne ulaşacağı bir gelir düzeyine kavuşturulmasını sağlamak. Bakın yem, süt ve et. Bunlar birbirine bağlı, birbirine paralel şeyler. Dolayısıyla da siz yemi %60'ını hala dışarıdan getiriyorsanız ve dövize bağlıysa bu ürünler, bu ürünlerin fiyatlarını da kendi iç piyasanızda dengeleme şansınız yok. Dolayısıyla da önce yem girdi maliyetlerini aşağıya çekmemiz gerekiyor. Kendi üretebileceğimiz ürünleri ülkemiz içerisinde kendi topraklarımızda üreterek maliyetlerini aşağıya çekmemiz gerekiyor. Mera alanlarımızı ıslah ederek çiftçinin, hayvan yetiştiricisinin hizmetine sunarak böylece ucuz bedava ota onları kavuşturmamız gerekiyor ki en büyük girdi maliyetlerinden biri olan yem maliyetini aşağıya çeksin. Yine özellikle damızlık hayvan, onun dışında elektrik, su, doğalgaz, işçilik maliyetleri ciddi anlamda üreticinin üzerine binmiş durumda. Bu maliyetleri de sübvanse ederek, destekleyerek ve bir yandan da bu desteklerin yanında aynı zamanda bilimi de çiftçiyle buluşturarak onun doğru bir şekilde üretim yapması ve birim hayvandan en iyi verimleri sağlayacak bir besleme politikası, hayvanların yaşam koşullarını iyileştirilerek onların refah düzeyini yükselterek verimini arttıracak da politika uygulamamız ve veterineriyle onun dışında ziraat mühendisiyle, çiftçiyle beraber el ele bu çiftçimizin girdi maliyetini azaltıcı, verimini arttırıcı politikalar oluşturmamız gerekiyor. Bakın süt üreticisi en son 15 Mayıs'ta 7,5 lira olarak Süt Konseyi fiyatı açıkladığında tam 5 ay 15 Ekim'e kadar fiyatı değiştirmedi. Bu arada da enflasyonun %8-10 bandında aylık yükseldiği bir ortamda 5 ay boyunca süt fiyatlarının sabit bırakılması süt üreticisinin sağmal ineklerini kesime götürmesine sebep oldu.
Bu çerçevede kesime giden süt inekleri nedeniyle et piyasası 5-6 ay sabit kaldı. 80-90 lira karkas fiyatlarında kaldı. Ne zaman ki süt konseyinin fiyatları bu kadar sabit kalınca sanayici de süt bulamamaya başladı. Çünkü kesime giden hayvanlar nedeniyle üretilen süt miktarları düştü. Süt sanayicisinin ihtiyacı karşılamayınca dedi ki devlet olarak sen yapmıyorsan ben yapıyorum. Bu süt üreticisini kaybedersem sanayici olarak ben de bundan mağdur olacağım. O yüzden de referans fiyatını dikkate almayarak ilk defa referans fiyatının üzerinde fiyatlar vermeye başladı süt üreticisine ve şu anda 11-12 lira civarında süt alınıyor ki Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatı 8,5 lira. Bakın şu anda 8,5 lira olan Süt Konseyi'nin fiyatı ve bir yandan da Süt Konseyi'nin sitesine girerseniz birim maliyet 8,74 kuruş kendi açıkladıkları. Kendi açıkladıkları fiyatın bile altında üreticiye süt satın deniyor. Yani zararına ne kadar finanse edebilir köylü bunu? Ve bunun sonucunda edemediği için de çekilmeye başladı. Ama şu anda da fiyatlar 11-12 lira litre bazında da gelince bu kesimler azaldı. Kesimlerin azalması sonucunda piyasadaki et daralması oluştu. Bunun sonucunda da et fiyatları yükselmeye başladı. Et fiyatları yükselmeye başlayınca da tam et üreticisi çiftçi kazanacağım derken hemen devlet ben ithalat yapacağım diyerek çiftçiye bir kere daha darbe vuruyor ve bunun sonucunda da korkarım ki et üreticisi de üretimden vazgeçecek ve vazgeçen üreticiyi de tekrar üretimin içine sokmak o kadar kolay değil. Nitekim şu anda köylerde zaten genç nüfus kalmamış durumda. Eğer Afganlar, Özbekistanlar olmasa hayvanlara bakacak insanımız kalmadı artık. O yüzden bizim artık kalıcı doğru politikalar uygulayarak çiftçiyi tarımın içinde tutmamız gerekiyor. Çünkü geleceğimiz ancak sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşabilmemizin tek çözümü kendi ihtiyaçlarımızı kendi üreteceğimiz politikalar oluşturmak ve bu iklime sahibiz, bu toprağa sahibiz, yeterli alanımız var, yeterli çiftçimiz de doğru politikalarla bu işin içinde tutar ve tersine göç sağlanabilir de genç nüfusumuzu tekrar bu işin içine dahil edebilirsek yeniden bu tarımımız kalkınır. Ette de sütte de temel tüketim maddelerinde de kendi kendine yetebilir konuma tekrar gelebiliriz. Tabii ki %100 bütün ürünlerde kendi kendine yetebilme şansımız yok ama en azından temel gıdalarımızı kendimiz üretecek kadar potansiyelimiz var. O birikimimiz var. Yeter ki politikaları doğru uygulayalım. Yeter ki bilimle çiftçiyi bir araya getirelim. Düşünceleri Bütün sektörün düşüncelerini alarak, bütün sektörün paydaşlarını bir araya getirerek tarım anlamında ben yaptım oldu değil, ortak akılla hareket edecek politikalar uygulayabilirsek ancak o şekilde tarımı kalkındırabiliriz ve et fiyatları da o şekilde ancak belirli bir düzeyde kalır. En azından şu an için ilk etapta yapılan ithalat olmamalı. Çiftçiyi destekleyici, girdi maliyetlerini aşağıya çekecek ve onları tarımın içinde tutacak kalıcı politikalar uygulamamız gerekiyor.